Arkadaşlar merhaba. Bugün Hayatımı Kolaylaştıranlar serisiyle devam edeceğim. Şirkette çalışma arkadaşlarımdan bir tanesi bana kulaklık önerisinde bulunmamı istedi. Normalde bu kablosuz kulaklıkların şarjının çok çabuk gittiğini söylüyor. Yani öyle yaşıyormuş. Ben öyle bir şey yaşamıyorum. Ben AirPods Pro kullanıyorum. Devamlı kullanmama rağmen hani beş gün civarında gidiyor şarjı. O ama tabii birkaç tane çeşitli marka denedi. Tam markalarını hatırlamıyorum ama çakma AirPods bile yani denedi. E onlar bir gün, bir buçuk gün vesaire gittiği için hani bir rahatsızlık duyuyor. Korktu açıkçası. Biz de ona artık hani çalışırken ederken ya da işte kolaylığı vesaire, ses kalitesi kablosuz cihazlar gibi değil vesaire veya işte pil ömrü o kadar kötü değil falan diye anlattık. iki yüz üç yüz liralarda bir kulaklık arıyordu. iki bin liraya bir tane kulaklık aldırdık kendisine. Eli de titremedi. O yüzden içim rahat. Tek e, mutlu olduğum şey şu, hani ben bu karşılaştırma videolarını çektiğim için bana verir misin, ben onu hani insanlarla paylaşayım dedim. Yani kulaklığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyor şu anda. Hiçbir fikri yok. Benim de yok açıkçası. Hani onu bana verdi. Şimdi bunu birlikte birazdan sizlerle açacağız. Hatta açayım. Şurada bir tane bantı var. Bunu çekiyorum. Ya kutu açılış videosu yapmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama değişik geldi. Vay. Güzel bir kutusu varmış. Beats abi işte. Yani güzelce çeker isek normal açılan standart klasik bildiğimiz kulak içine direkt girecek bir kulaklık yapmışlar. Bunun şarjının da uzun gittiğini söylüyorlar. Hassasiyeti çok güzel bu arada. Hani dokusunu beğendim. Ben kırmızı çok severim. Hatta telefonum bile kırmızı. Onu beğendim. Benim AirPods'un arasındaki ağırlık farkına bakarsam yok gibi bir şey ama birazdan e, hassas teraziyle de ölçeceğim bunu. E, o zaman da size zaten gösteririm. Hatta AirPods Pro birazcık daha ağır sanırım. Kapak açılış hassasiyeti tabii bunun kenarları daha köşeli olduğu için AirPods'u birazcık daha rahat açıyorsun ama hani bunun da bayağı gideri var. Ben de bunun yani Beats'in daha önceden Solo üç diye bu boyundan takılan tipte bir kulaklığı vardı. Ben sesinden inanılmaz mutluydum. Yani çok güzel bir ses kalitesi var. Çok hi-fi. Hani böyle çok makyajlı veriyor sesi. Ama gün içinde zaten ben mix yapmak istemiyorum yani. Müzik dinlemek istediğim için benim için çok kafi bir e, durumdu. Neden ama onu bıraktım ve e, yani Beats'i neden bıraktım da AirPods Pro'ya geçtim? Mikrofon. Yani mikrofon kalitesi bununki kadar iyi değil. Her zaman ben işte metrobüse biniyorum, yolda ben çok yürüyüş yapıyorum mesela. Hani yürüyüş yaptığım zaman insanlarla konuşmayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Genelde e, hep o şekilde ilerliyor hayatım zaten. İşten gelirken ve işe giderken vesaire gibi. E, dolayısıyla çok da terleyen bir insanım. İşte gitar çalarken de öyle böyle leş gibi olur teller, hemen böyle paslanır falan. E, dolayısıyla o Beats'in üzerindeki kulaklıktaki mikrofonda hemen herhalde vücuttaki bu E, tuzlardan vesairelerden o girişler tıkanıyor. Hatta bir kere ücretsiz değiştirmişti bu Apple'ın orijinal servisi. Güzel bir destekti. Ben mutlu olmuştum. Kendimi değerli hissettim. Neyse, hala benim aslında eşim kullanıyor onu. Ama mikrofonu güzel değil yani. Hani bir tek o şeydi ama ses çok güzeldi. Active Noise Cancelling özelliği ve Transparency modu varmış. Yani AirPods Pro ile aynı diye düşünüyorum. Dinleyerek örnek veya işte kıyaslama yapamayacağım için hani sadece ürünün işte benim elime gelen şekli, cepte duracak şekli. Apple AirPods Pro birazcık daha ufak gördüğünüz gibi. Ama bunun da kendine has bir tasarımı var. Hatta bunu şöyle bir yakınlaştıralım. Yakın çekimler de yapacağım bununla alakalı. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, hızlı çalışacağını düşünüyorum. Beats'lerde AirPods'lardaki gibi sevdiğim özelliklerden bir tanesi de direkt Apple'la birlikte çalışıyor. Yani nasıl söyleyeyim, ben AirPods Pro'yu direkt bir Apple cihazın yanında kapağını açtığım anda o cihaz direkt Ümit Yaşar Doğdu bu kulaklık buna bağlansın mı gibi bir uyarı çıkıyor. Ama bu alette de aynısı var. Galiba Apple mı üretiyor bilmiyorum yani bunları. O konuda çok hemfikir değilim. Hani sizin kesin bir bilginiz varsa duymak isterim, öğrenmek isterim yani. Benimle paylaşırsanız sevinirim onu. Çok güzel bir şey benim için bu. Bunun fiyatı iki bin lira gibi bir şeydi, uyguna aldığımızı düşündük. Çünkü diğer sitelere baktığımızda daha pahalı gözüküyordu. Gönül isterdi ki arkadaşıma bundan aldırmayı isterdim. Ancak beş bin beş yüz liraya çıkmış. Ben bunu bin sekiz yüz liraya almıştım. Tabii ki en garanti olarak ilk başta bunu tavsiye ederim. Çünkü dedim ya hani ben müzik yaparken de bunu kullanıyorum. Müzik dinlerken de bunu kullanıyorum. Yürüyüş yaparken de bunu kullanıyorum. Nasıl söyleyeyim? Hayatımı kolaylaştırıyor gerçekten. Yani bu serinin adını tam olarak taşıyabilen bir cihazım varsa benim eğer, o bunlardan bir tanesi. Atıyorum iPad'de ben bir alt riff hazırlıyorum ya da işte bir e, ritim yazıyorum vesaire. Onu hemen AirDrop'la bilgisayara aktarıyorum ve kulağımda hep aynı şekilde bu kalıyor. Yani çıkartıp başka bir kulaklık takmıyorum. Direkt switch etmeme bile gerek kalmıyor. Burada sesi duyduğu anda ya da iPad'de ya da iPhone'da neredeyse artık işte duyduğu anda otomatik olarak geçiyor. Bu benim için bir kolaylık. Neden olmasın? Çünkü pahalı cihazlar ve e, bir şekilde karşılığını vermeli. Kim biri söyledi geçen, hatta bizim Deniz söyledi galiba. Ben ucuz malzeme alacak kadar zengin değilim gibi bir laf mı ne? E, gerçekten öyle bir şey olduğuna ben de inanıyorum. Çünkü arkadaşım, bu bunu alan arkadaşım bizim şirketteki Fadıl, çok seviyorum kendisini. Adam bunu alana kadar herhalde şu son üç senede yedi ya da sekizinci kulaklığı olabilir. Yani bunlara vereceği paranın toplamıyla zaten bir AirPods Pro alıyordu. Ama tabii belli başlı şeylere inat etmeden önce ya da işte çok param gidecek vesaire gibi şeyleri düşünmeden önce hesaplamak gerekiyor. İçinden vay, Type-C mi bunun şarjı?
Çok iyi. Mesela bu güzel bir etkenmiş. Type-C kablosu çıkıyor. üç ay bedava Apple Music üyeliği çıkıyor. Çok güzel. Kullanım kılavuzu. Her zaman gibi stickerları. Ha, nasıl kullanabileceğinize dair komutları var. İşte şu kadar tıkla vesaire gibi e, onları gösteriyor. Buradaki gördüğüme göre AirPods Pro'dan birazcık daha kullanışlı gibi gözüküyor. Çok tatlı ya. Yani bu farklı farklı kulak e, doldurması için ne deniyor buna? İşte kauçuk mu denir bilmiyorum. Small ve large olarak yedek ya da artık kulağına göre dizayn edebileceğin diyeyim. Simsiyah bir kutu, tam benlik. Siyahı da çok severim. Kırmızıyı da çok severim. İşte onun tutan bir parçası var. Güzel. AirPods, yani Apple her zaman gibi şey yapmış. Yani bunun kutusu da güzel ama iPhone kutusu gibi işte açıyorsun. Bunda da işte yine kitapçıkları, stickerları vesaire fix yani o telefonda ne çıkıyorsa aynıları çıkıyor. Bunda da Type-C to işte Lightning kablosu çıkıyor içinden ve normal kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunun da kendi içinde yedek kulaklıkları var. Dediğim gibi ilk başta benim önereceğim bütçeyle çok alakalı ya. Bir de kurlarımız o kadar kötü bir hale geldi ki artık kaldıramayacağım seviyelerde. Beats gerçekten hani elma ile armut derler ama elma ile elma diyebileceğim, kırmızı elma ile yeşil elma diyebilirsiniz. Kırmızı pardon. Kırmızı elma ile yeşil elma gibi bir şey diyebilirsiniz. Yani o yakınlıkta söyleyebilirsiniz ama tabii Apple'ın her zaman benim için daha farklı bir yeri var. Bu arada yaptığım bütün yorumlar benim kendi şahsi fikirlerim. Herkes kendi şahsi fikirlerini benimle paylaşıp anlatıp farklı gördüğüm ya da bilmediğim, yanlış bildiğim bir şey olur da beni düzeltirse çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.